Anadolu kelimesiyle ilgili çok farklı yaklaşımlar var. Değişik kelimelerle ilişkilendirilebilir. Fakat hangisi işin gerçeğine, aslına daha yakın, onu bulmaya çalışıyoruz. Yöntemlerden bir tanesi kelimeyi morfemlerine ayırmak. Morfemlerine ayırmak demek ana ve dolu sözcüklerine ayrı ayrı anlam vermek. Ayrı ayrı anlam verebilmek için anayı bir kenara bırakırsak ananın diyelim ki Türkçe olduğunu varsayıyoruz veya eski antik dönemlerden gelen bir kelime olduğunu varsayıyoruz. O zaman dolu veya toli, tuli kelimesi üzerinde durmamız gerekiyor. Bu toli, dolu kelimesi Türkçe olabileceği gibi bize Arapçadan da geçmiş olabilir. İnternette şöyle bir bilgi var. Diyor ki dal kelimesiyle beyan kelimesi aynı cümlede geçtiğine göre diyor aynı anlamdadır diyor. Ve sonra şunu ilave ediyor. Diyor ki değişik dönemlerde dal, beyan ve avdet kelimesi birbirinin yerine geçmiştir. Birbirine ardışık olmuştur. Önce dal kelimesi kullanılmıştır. Sonra beyana geçmiştir. Sonra avdet kelimesi olmuştur. Arapça dal kelimesinden beyan veya avdet kelimesinden hareket edersek o zaman Anadolu ana avdet yeri, ana dönüş yeri, ana yerleşim yeri, ana beşik gibi bir anlama geliyor. Yani ana yurt anlamına geliyor. Osmanlı'nın da ilk kez Söğüt kasabasında yerleşip ve oradan gelişip serpildiğini düşünürsek sanki anlamlı gibi gözüküyor. Fakat o zaman Yunanların Natolie demesini anlamlandıramıyoruz. Bir başka açıdan Toli'ye baktığımız zaman Sanskritçe'de Toli geniş yol, ana cadde anlamına geliyor. Ve bu kelime yani Sanskritçe'den tutalım Farsça'ya, Türkçe'ye, Latince'ye ve Avrupa dillerine kadar, ta İngiltere'ye kadar pek çok dile geçmiş. Oradaki anlamı geniş yol, ana cadde ve Farsça'da kral yolu anlamında. Kral yolu deyince hemen aklımıza Büyük İskender geliyor. Büyük İskender'in rotasına bakıyoruz. Büyük İskender'in rotası Troy kasabasından başlıyor. İzmir, oradan Antalya, Antalya'dan işte Ankara, Ankara'dan sonra dönüyor Kayseri ve Suriye'ye doğru gidiyor. Acaba Anadolu bu ana yol anlamında mı? Kral yolu anlamında mı? Rumeli ve Kral yolu.
Bilmiyoruz. Belki böyledir. Anadolu, ana yol ama böyle bir şey olsaydı bu kral yoluna atıfta bulunurdu. Mutlaka belirli kaynaklarda buna işaret eden bir bilgi olurdu. Fakat böyle de bir bilgi yok. Böyle bir bilgi olmayınca yine morfemlerden hareket edilince bizi çok farklı yönlere olayın götürdüğünü görüyoruz. O zaman şöyle bir yargıya varıyoruz. Morfemlerle hareket etmek çok anlamlı değil. Çünkü iki alt sözcük ortaya çıkıyor ve bunlardan anlam üretiyorsunuz. Çok sayıda anlam ortaya çıkıyor. Morfemlerle hareket edersek eğer sonsuz sayıda anlam üretme ihtimali ortaya çıkıyor. O halde morfemlerle değil de kelimeyi bir bütün olarak ele alıp yaklaşmakta yarar var gibi gözüküyor. Böyle baktığımız zaman Yunanlılar bu kelimeyi Anatoli değil Avatala, Avatoli diye kullanmışlardı. O zaman Avatoli kelimesi acaba Hint topraklarında Sanskritçe'de kendisine yer buluyor mu? Bulduğunu görüyoruz ve orada Avatala'nın Hint kökenli bir kelime ve anlamının huysuz, kavgacı insan demek olduğunu öğreniyoruz. Huysuz, kavgacı insan demek. Öyle olunca Avatali ile Rumeli arasında bir ilişki olabilir diye düşünüyoruz. Rumeli esas olarak bu topraklara daha 1750-1800'lü yıllara kadar Romanya deniyor. Romanya yani Mısır'dan gelmiş olan Romlar, Romanlar, yani Mısır kaynaklı olan Romanlar. İşte Osmanlı Romanya'yı Rumeli yapmış veya Anadolu'daki bir bölümde Rumeli'ydi. Bunlar Rumeliler esas olarak Mısır, Afrika ve Libya kaynaklı insanlar. Rumeliler Afrika kaynaklı insanlar. Avatolililer yani Anatolililer de muhtemelen Hint kaynaklı insanlar. Hint'ten gelen insanlar. Çünkü Afrika'daki insanların bir kısmı Hindistan'a gitmiş. Sonra Hindistan'dan tekrar dönerek Suriye'ye, Filistin'e, İsrail'e, Mısır'a gelmişler, yerleşmişler ve sonra Mısır, İsrail, Suriye'den tekrar ana topraklarına geçmişler ve hatta bir kısmı da yine tekrar Trakya'ya geçmiş. Öyle olunca Rumeli esas Afrikalılar, Avatoliler ise Afrika'dan Hindistan'a gelip Hindistan'dan tekrar geri dönen insanlar gibi düşünülebilir.
Bu Sanskritçe'de şöyle bir kelime var. Avatola graha, ciraha, avatola ciraha. Graha veya ciraha tutan, güç, zorlayan, tutan, güç kullanan anlamında. Avatola ise dolandırıcılık, hilekarlık, sahtekarlık demek. Yani Avatola sahtekar, hilekar, dolandırıcı, güç kullanan insan demek. O zaman sanki biraz taşlar daha yerine oturuyor gibi. Bir tarafta Rumeliye var. Bunlar Libya'dan, Afrika'dan ve Mısır'dan gelmiş insanlar. Bir taraftan da Avatolyalar var. Bunlar da Hindistan'dan gelmiş insanlar. Dolandırıcılık, hilekarlık, sahtekarlık, güç kullanan, zorlayan, tutan, sarkıntılık yapan, dürüst olmayan, güvenilmez insanlar. Bu ilginç bir değerlendirme. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yunanlar Anadolu'nun Ege bölgesinde yaşayan insanlara bakarken onları Natoliler olarak isimlendiriyor. Natoliler yani Hint topraklarından gelmiş olan insanlar. Yani bir genelleme yapıyor. Aslında oradaki insanlar çok değişik yerlerden gelmişler. Afrika'dan, Mısır'dan, Suriye'den, Orta Asya'dan, Kuzey Hindistan'dan, İran'dan çok değişik yerlerden gelmişler. Fakat genel olarak bir genelleme yapıyor. Bunlara Nataliyalar diyor. Nataliyalar aslında Nat isimli tanrıya inanan insanlar. Tanrıya veya tanrıçaya tapan insanlar. Yani bunlar putperestler, Nataliyalar. Ve bu Nataliyalılara o zamanki anlayışla muhtemelen dolandırıcı, hilekar, sahtekar insanlar olarak bakıyorlar. Yani çok sözün kısası barbar insanlar olarak bakıyorlar. Fakat öbür taraftan şunu da görüyoruz ki Yahudilerde de Anatolia diye kutsal insanlar var. Veliler, dervişler vesaireler var. Bunların da kökeni aslında Hindistan. Nataliyalar öyle sanıyorum ki bu Yahudilerin Anatoliyaları ile aralarında bir bağ var. Yani Nataliyalar, bu Anadolu'nun batı bölgesindeki Nataliyalar, dolandırıcı, hilekar, sahtekar, güç kullanan, zorlayan, insanlara sarkıntılık yapan insanlar. Fakat öbür taraftan Anatoliyalar Yahudilerin arasında kutsal insanlar, dervişler, ermişler, aziz insanlar, yüksek insanlar. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu Hindistan'daki Nat ve Nata inancıyla Nata denen insanlar arasında bir bağ var. Aslında Nat, Shiva, Tanrı demek, Tanrı'ya inanan insanlar demek. Fakat bu Tanrı'ya inanan insanlar iki grupta değerlendiriliyor. Bir Yahudiler grubuna geldiğinde eski Mısır'da, Suriye'de, İsrail'de ve Filistin topraklarında bu insanların bir kısmı yüksek azizler, ermişler, dervişler haline gelmiş. Fakat bu insanların, çünkü biliyoruz ki Hindistan'da kast sistemi var. En az kast, en alt tabakadaki insanlar dokunulamaz insanlar ve işte alt tabakadaki insanların bir kısmı çiftçiler vesaire. Yani daha düşük dereceli işleri yapan kişiler. Yani bir kısmı bunların veli, derviş olmuş nataların, bir kısmı da dolandırıcı, hilekar, sahtekar olmuş. Bu yüzden Natolia ile Anatolia iki farklı uç. Bir tarafta yüksek Anatoliler var. Yüksek aziz, derviş, ermiş insanlar. Bir tarafta da Avatolalar var. Bir Anatoliler var, yüksek ermiş insanlar. Bir de Avatolalar var, Anatolalar var. Bunlar da dolandırıcı, hilekar, sahtekar insanlar. Fakat Yunanlılar Natoli kelimesine isim verirken, yani bunu anlamlandırırken, bu anlamlandırma da öyle zannediyorum ki 1600'lü yıllarda yapılıyor. 1610'lu yıllarda. Yani benim erişebildiğim ilk kaynak 1600'lü yıllarda basılmış bir batılı eserde. Çok eski, yani bundan 400 yıl önce. Avatola'nın veya Anatola'nın güneşin doğumu, doğu, güneşin yükselmesi, güneşin ışığı anlamına geldiğini söylüyor. Yani ne yapıyor Yunanlılar? Bunlar barbar insanlardır demiyor. Tersine Yahudilerin kullandığı Anadolu, yani Nat kelimesini Tanrı kelimesine atıfta bulunuyor. Buradaki Nat doğu, güneşin doğumu aslında Tanrı'ya, Tanrı Shiva'ya atıf içeriyor. Fakat buradaki Anadolu'yu isimlendirirlerken O yıllarda, yani tahmin ediyorum 1500'lü yıllarda bu Anadolu'nun bu bölgesine Anatoli deniyor. Ve onların bazı yazarların yorumlarına göre bir tarafta Rumeli varsa buraya da Anatoli diyelim. Yani Rumeli ile Anatoli aslında aynı tip insan topluluklarına verilen isim. Yalnız birisi Rumeliler daha çok Afrika kökenli insanlar, Natoliler ise Hindistan'dan gelip buraya veya Orta Asya'dan, Hindistan'dan, o topraklardan gelip buraya yerleşen ilkel kabileler, barbarlar. Aslına bakarsanız Rumeliler de barbar, Anatoliler ve Natoliler de barbar. Fakat tabii ki böyle bir şey söylemiyorlar. 1500'lü yıllardan 1600'lü yıllarda batılı eserlerde bakıyoruz. Yunanlıların doğusunda kaldığı için buraya doğu dendi deniyor. Aslında doğu değil, güneşin doğması, güneşin yükselmesi, Tanrı'nın yükselmesi, Tanrı'nın adının yükselmesi. Fakat öyle anlaşılıyor ki bu ilk isim verme Tanrı'nın yükselmesiyle ilgili değil. Muhtemelen burada Yahudiler de yaşıyordu. Yahudilerden dolayı Natoli demiş olabilirler mi? Bir ihtimal. Fakat böyle olsaydı bu daha sonraki kaynaklarda çeşitli zamanlarda gözükürdü. Bu gizli kalmış, üstü örtülmüş. O halde Anatolia yüksek dervişler, aziz insanlar, Tanrı'ya inanan insanlar, Avatola ise dolandırıcılar, hilekarlar, sahtekarlıklar. Yunanlar buraya Anatolia dememişler, Avatoli demişler, Natoli demişler. Yani Nat insanları, Natlar, Nat kabileleri demişler. Oldukça karmaşık bir yorum. Basit yorum herkesi çok çabuk, rahat bir şekilde zihninin içerisine girir. Fakat öyle zannediyorum ki Anadolu kelimesiyle Rumeli kelimesi arasında ilişki kurmak zorundayız. Ve aynı zamanda Anatoli kelimesiyle Avatoli kelimesinin anlamları arasında ayrım gözetmek zorundayız. Anatoli yüksek aziz insan, Avatoli dolandırıcı, hilekar, sahtekar insan. O halde biz günümüzde Osmanlı buna kısaca Anadolu demiş. Artık Anadolu ne Avatoli'dir ne Anatolia'dır. Yani esinlenmiştir belki. Avatoli'den de esinlenmiştir, Anatoli'den de esinlenmiştir. Ama yeni bir kelime üretmiştir. Anadolu, Anadolu, Anatoli demiştir. Osmanlı'nın buraya Anatoli, Anadolu ismini verirken hem tarihi kelimelerden hem yabancıların kelimelerinden yararlanmış, kanımca hem de ona yeni bir anlam yüklemiştir. Anatoli, Anadolu, Aladuli, yüce devlet anlamındadır. Öyle anlaşılıyor ki gençlerimize, gelecek nesillerimize Anadolu kelimesinin anlamını Aladuli, Ala devlet, yüce devlet, devleti âli olarak tanıtmamız en anlamlı bir yorum olacak demektir. Çünkü kelimelerin anlamlarından hareket ederek herhangi bir yere ulaşmamız söz konusu değil. Osmanlı bunu Anadolu şeklinde üretmişse ona bizim yeni bir anlam yakıştırmamız, üretmemiz gerekiyor ve bu en iyi anlam da Osmanlı'nın daha sonra Devlet-i Aliye-i Osmaniye demesinden de anlaşılıyor ki Anadolu kelimesinin anlamı aslında yüce devlettir. Tanrı'nın yüce devleti, Tanrı'nın bahşettiği topraklar, yüce devlet. Bu yorum bana daha anlamlı, daha tutarlı geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.